Hazine ve Maliye Bakanlığı stabil kripto paralarda çekim limitleri getiren Mali Suçları Araştırma Kurulu Genel Tebliğini yayımladı. Buna göre stabil kripto para çekimlerinde günlük üç bin, aylık elli bin dolar limiti uygulanacak. Ancak müşteriden ek bilgi alınması halinde bu limitler iki katına çıkarılabilecek. Kripto varlık hizmet sağlayıcıları müşteri kimlik bilgilerini sık sık güncelleyecek. İşlemin mahiyeti ve fonların kaynağı hakkında bilgi toplayacak. Ayrıca platformlar kripto para çekimlerini ilgili varlığın alım, takas veya yatırmasından en az kırk sekiz saat sonra gerçekleştirecek. İlk çekimlerde bu süre yetmiş iki saat olacak. Tüm transferlerde müşterilerden en az yirmi karakterlik işlem açıklaması istenecek. Likidite sağlayıcıları ve arbitraj yapanlar yönetim kurulu onayıyla limit ve süre kurallarından muaf tutulabilecek. Saklama kuruluşlarının transferleri ise kısıtlamalara tabi olacak. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek bu düzenlemeyle suç gelirlerinin yurt dışına hızlı transferinin engellenmeye çalışıldığını belirtti. Kurallara uymayan platformlara lisans iptali dahil ağır yaptırımlar uygulanacak.